Vajina bir iç organdır. Tıpkı mide gibi. Vajina yıkanmaz. Mide yıkanır, vajina yıkanmaz. Yani herhangi bir ilaç intoksikasyon durumunda mideyi yıkıyoruz ama vajina yıkanmaz hiçbir şekilde. Elinin ulaşıyor olması orayı istediğin ürünü uygulayacağın anlamına gelmiyor. Vajina tıpkı mide gibi asitli, kendi florası olan, o mikropların asit ürettiği bir ortamdır. Oraya yani herhangi bir solüsyonsuz sadece suyla olan elinizi bile değdirmeniz o florayı bozacaktır. Onu vajinanın içini böyle bardak gibi yıkamadığını kadının düşünmüştüm açıkçası. Eğer öyle bir şey yapıyorsanız lütfen o yoldan, o yanlıştan dönünüz. Hele vajinal duş bir doğum kontrol yöntemi olarak işe yaramaz. Gebe kalma yöntemi bile olabilir o. Daha böyle tazikle o spermin yukarıya gitmesini zorluyor olursun. Oraya sperm bir kere değdiyse geçmiş olsun. Yani korunmadın zaten. Korunmasız bir ilişki o. Duş, orası sıvama kısmına giriyor artık. Olan olmuş, sıvıyorsun demektir.